Babatorik.
Herkese merhabalar. İngiltere'de Premier Lig'de on sekizinci hafta maçları Hull City Manchester United'da başlayacak. Manchester United ligde bir türlü istediği performansı gösteremedi. sekizinci sıradalar, yirmi sekiz puan topladılar. Artık David Moyes'le birlikte e, yeni dönemde bu sezonu kapatmış gibi gözüküyorlar. E, eğer bir üst üste galibiyet serisi yakalayamazlarsa maalesef ligdeki e, diğer yarışan takımlarla araları çok açılmış durumda. Geçtiğimiz aslında hafta aslında kendi evlerinde West Ham'ı üç bir yenerek biraz kötü gidişe dur demişlerdi. Rakipleri ise bu sefer Hull City. Aslında üst üste galibiyet serisini başlatabilecekleri bir maç olarak görüyorum ben. Hull City ise kendi evinde bir türlü beklenen performansı gösteremiyor onlar da. Özellikle deplasmanda West Bromwich karşısında bir bir berabere kalmışlardı. Ve kendi evlerinde de genelde bir buçuk golün üstüne bile çıkamıyorlar. Bu nedenle ben bu maçta Manchester'ı daha avantajlı görüyorum. E, toplamda üç golün üstüne çıkacaktır diye düşünüyorum iki takımda. Çünkü hem savunmaları zayıf hem de çok kolay gol yiyorlar. Bu nedenle ben üst oynanmasını tavsiye ederim. Taraf bahsinde ise Manchester United avantajlı gözüküyor.